Seni gözüm ısırıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball Mobil'de bugün etkinliği yapacağız. 3 maç. Burada ne veriyor? Ha, tamam. Burada tesadüfi anlaşmayı almaya çalışacağız. Direkt başlayalım. Kadroyu göstermeyi unuttum. Bir dakika. Oyun planı. Kadromuz böyle. Oyuncu bonusu yapmak için full Süper Lig'den oyuncular aldım. Yedekler de böyle. Başlayalım biz maça. Galatasaray. Osayi koş oğlum Osayi. Osayi koş oğlum Osayi. Kimse yetişemez sana oğlum. Ortası Romulo. En-Nesyri. En-Nesyri. Son dakika attı. İlk yarıdan son dakikası attı. 100. Tamam. Osimhen'i aldım oyuna. En-Nesyri'yi çıkardım. Ahmet Kutucu'yu Osayi. Uf uf uf. Osimhen, Osimhen. Osimhen. Sara. Oğlum Romulo'yu çıkarmışım yanlışlıkla lan. Oy, En-Nesyri. Attı golünü. Yanlışlıkla En-Nesyri diyor. Yanlışlıkla bir de Romulo'yu çıkarmışım. Visca. Osimhen'e doğru orta. Osimhen. Hadi devam ediyoruz şimdi maça. Osimhen aldı. Osimhen. Osimhen aradan. Aboubakar. 5 oldu. Aboubakar. Dur, buradan olmaz gerçi. Osimhen. Kenan'e. Kenan. Ho ho ho. Yunus Akgün. Hop Yunus Akgün. Ortası Osimhen. Osimhen. İrfan Can Kahveci.
Hop. Allah! <laughs> 2 dakikada 2.19. 2.19 attım lan. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Ben buraya koyarım bu arada. Çok iyi şuttu ya. Kaluniski. Edin Visca. Edin Visca. Visca. Şöyle. Michy Batshuayi. Osayi Samuel. Simon Banza. Simon Banza. Oo. Kaluzliski. Chamberlain. Hocam penaltı. Chamberlain. Hop. Banza'ya doğru bir top. Simon Banza. Simon Banza. Simon Banza. Simon. Tık aradan Visca. Visca. Sol ayak. Gol. Evet. İşte son maçımız. Evet. Bu maçı spikerli şekilde yapacağım. Yani uzun yapacağım. Vazgeçtim. İlk iki maçı sadece önemli pozisyonları koyacağım. Şimdi Simon Banza. En-Nesyri başladı şimdi. Oliver Kemen. Abdülkerim. Osayi. Kaluniski. Visca. Visca. Simon Banza. En-Nesyri. En-Nesyri. Güzel. 3.42. 3.40. Kenan. Ghezzal çekti. Ghezzal pası. Simon Banza.
Simon Banza. Tık. Ghezzal'a. Ghezzal! Ghezzal! Simon Banza. Tık. Visca'ya. Visca. <laughs> Ya yeter. Yeter. Visca. Heh. Simon Banza. En-Nesyri. Kelvin. Ghezzal aldı Ghezzal. Visca'ya. Visca. Şut. Olmadı. O. Visca. Oh, yeter yeter. Yeter ya. Kaluniski. Masuaku. Banza olmadı. Kaluniski. Şutu. Oo! Ne oluyor lan? Banza'nın önüne. Simon Banza. Simon Banza. Soku. Ghezzal'ın önüne. Çıkmasın. Amına koyayım çıkmasın ya. Amına koyayım. Daha hayır ha. Simon Banza. En-Nesyri. En-Nesyri. Kelvin. Petrusenko. Kaluniski. Kaluniski. Yerden köşeye gol. Güzel. Geçtim direkt. Simon Banza. Simon Banza. Kaçıncı golü bu oyun? Kaçıncı golü bu maç? 3.
Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Adana'dan da döktüler kan. Simon Banza ve Muhammed Çam.
Gene hat-trick yaptı lan. Simon Banza. Simon Banza. Simon Banza. Aa. Evet.
Böyle şeyler var. Bu ha. Burada bakayım. Ne alabiliriz? Donnarumma olabilir. Yamal olabilir. Bakayım şöyle. Rice olabilir. Nuno Mendes gerek yok. Başka şöyle bir bakayım. Pacho. Arda Güler yok mu lan? O Haaland da olabilir aslında. Haaland, Yamal, Rice, Courtois, Donnarumma. 3 ve 4. Açtık. Bakalım ne çıkacak. Bakın Haaland, Yamal, kim? Lan aman Brahim Diaz geldi ya. Görüşürüz.